4. Murat kimdir? 4. Murat dönemi olayları ve 4. Murat'ın hayatı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. 4. Murat dönemi Osmanlı İmparatorluğu döneminde tartışılan dönemlerden birisidir. Döneminin en popüler padişahlarından birisidir. 17 yıl Osmanlı İmparatorluğu'nu idare etmiştir. 4. Murat 1612 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Babasının adı 1. Ahmet, annesinin adı ise Kösem Sultan'dır. Ayşe Haseki Sultan, 4. Murad'ın eşidir. 1623 ve 1640 yılları arasında hüküm sürmüş bir padişahtır. Erivan ve Bağdat Fatihi olarak anılmaktadır. 11 yaşında amcası 1. Mustafa'nın yerine tahta geçti. 4. Murad'ın saltanatının ilk yıllarında idare, daha çok annesinin etkisi altındaki devlet adamlarının elinde kaldı. 4. Murat aynı zamanda 96. İslam halifesi olarak bilinmektedir. Fiziki yapıdan oldukça gelişmiş biriydi. Adaleli ve fiziki yapısı oldukça güçlüydü. Döneminde Yeniçeri isyanları başlamış ve Yeniçeriler işbirliği yapan devlet erkanından birçok kişiyi idam ettirmiştir. 4. Murat, zorbaları tutan Veziri Azam Topal Recep Paşa'yı da idam ettirip durumu kesin şekilde eline aldı. Şeyhülislam Ağizade Hüseyin Efendi'yi de, sırf gözdağı vermek için idam ettirdi. Bağdat kuşatmasında 40.000 kişilik Türk Safevi ordusuna karşı mücadele verdi. Alkolü yasaklamış ve padişah kendi yasağına ne derece uyulduğuna bağlı olarak otoritesini ölçtü. Bu nedenle yasak çok katı bir şekilde uygulandı. Sultan Murat, yasağa uymayanların öldürülmesini emretti. İran savaşlarına son veren ve sonraki asırlarda da esas alınan Kasr-ı Şirin Antlaşması da, Bağdat Fatihi olarak bilinen 4. Murat döneminde, 17 Mayıs 1639'da imzalandı. 4. Murad'ın 200 okkalık gürz kullandığı, kılıç, ok, harbe ve benzeri silahları kullanmakta mahir olduğu belirtilir. Arapça ve Farsça bilen 4. Murat, yüksek bir edebi kabiliyeti olmasa da Muradi mahlasıyla şiirler yazdı, beste yapacak düzeyde müzik ile ilgilendi. 8 Şubat 1640 Perşembe günü, yatsıdan sonra vefat etti. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.